Burası fakirlerin, garibanların, alçak gönüllü insanların yuvası Agora Meyhanesi. Gelin beraber gidelim, Agora Meyhanesi'nin alemini seyredelim. Lan Çiroz, gene kafayı mı çekiyorsun?
Ne yapayım abi? Efkarımızı dağıtıyoruz.
Çoluk yok, çocuk yok. Ne efkarın var senin be?
Biliyorsun ya abi, aşk çekiyorum aşk.
Ulan sen aşk çekiyorsun. Biz sabahtan akşama kadar ya sabır çekiyoruz değil mi?
Niye çekiyorsun abi?
Niye çekiyor var mı ya? Biliyorsun bizde çocuk sekiz, Köroğlu'yla ben on. E sabahtan akşama kadar on kağıda talim. Adam başı bir teklik. Ye Mehmet ye.
Boş ver abi be. Allah büyük abi.
Allah büyük ama oğlum, sandalı küçük. Neyse biz gene efkarımızı dağıtalım da neşemize bakalım. Garson!
Buyur abi.
Şuradan kıyak bir plak koy da neşemizi bulalım oğlum.
Hangi plakı koyayım abi?
Şeref Üzülmez'in bir gazeli vardı ya hani, onu koy da dinleyelim.
Baş üstüne abi, koydum gitti.